Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bozuk olan arazilerimizde buğday yerlerinde lazer çekiyoruz. Tabi kod sistemiyle değil, manuel olarak sadece toprak taşıma yapıyoruz. 313'e taktık lazere, 5 metre Efe'nin lazeri. Toplaştırmadan sonra bayağı bir sıkıntılı kalmıştı bu tarla. Yani bazı tarlaları düzelttik ama hepsini düzeltemedik. Çünkü yer çok. Bir kere de hepsini tesviye yapmak zor. Geçen sezonda yapmıştık. Şimdi devamını yapıyoruz. Ara ara böyle birkaç yer var, onları da yapacağız. Şimdi oralara ben patlatma çekmiştim ama sert kalan yerler olabiliyor hala. O yüzden traktör çok aşırı zorluyor. Bıçak da batmıyor, görüyorsunuz. Hop, tekerlekleri kalktı lazerin. Şöyle hemen bir tatlı düzeltme yapmaya çalışıyoruz. Çünkü mibzerle ekerken atlama oluyor. Biçerken biçer döverde sürekli tablo yukarı aşağı hareket ediyor. Biraz daha stabil işçilik yapmak için bu şekilde tesviye yapıyoruz. Tabi çeltik arasında yapılan tesviye gibi değil bu işlem. Dediğim gibi azıcık yükseltiyi düzenlemek, sınırları kaybetmek. O amaçla yapıyoruz. 313 çekiş olarak gayet iyi çıktı. Traktör yeri iyi tutunuyor. Yani lastiklerin geniş olması çok büyük bir faktör bu konuda. Artı olarak traktörün de kendi ağırlığı fazla. Yani sınıfına göre ideal aslında. 5800 kilogram ağırlığı var.
Bakın az zorla da lazerin şu arkadaki tekerlekleri komple kalkıyor. Şöyle kazıdığı yerde bu. Çok sert bir zemin. Katalog verisinde bu traktörün ağırlığı biraz daha hafif yazıyordu. Denk geldi bize, bir kantara çıktık. Kantarda dolu depoyla 5800 kilogram geldi. Yani bu ağırlıkla beraber bu geniş lastiklerin de etkisi büyük tabii. Bunlarla beraber daha iyi çekiş sağlıyor. Vario şanzıman bu yüzden lazerde çok iyi diyorum. Bakın boş giderken uçuyor resmen. Mesela toprak taşıma, hafriyat işlerinde dolu çekerken aniden durup o hızla gidebiliyor. Ondan sonra uçurtma gibi kopup hızlanıp gidiyor. Şurada claas var. Ben de onunla patlatma çekiyorum bu kalan yerleri. Şimdi bayağı sert kalıyor bunlar. Kazıma yaptıktan sonra sırtlar. Onları patlatma çekip öyle bırakıyoruz. Bir daha işçilik yaparken daha rahat olacak. Aslında 716'ya takacaktık biz lazeri. Ama arka bağlantı olmadı. Şöyle lazerin yağ basıncını sağlayan pompa var. O pompayı takamadık. Yani traktörün çekiş sisteminde üst koruması var. Ve bunu sökmek için bayağı bir uğraşmak gerekiyor. O yüzden de dedim ki buna takalım. Yani en fazla çekemezse o zaman bir çare düşünürüz dedik ama işimizi yapacak kadar çekiyor. Sonuçta birkaç günlük basit bir iş bu. Yani çeltikteki lazer sezonu gibi bir aylık uzun soluklu bir iş değil.
Yani aşırı yük altında lastik çevirmesi iyi. Ama ne olursa olsun traktörün ağırlığı yetmiyor arkadaşlar. Yani bu seri traktörlerin öne biraz daha fazla ağır olması lazım. Yani bana kalırsa ön kolla alınması gerekiyor. Ön kol olmadan ön kısmı gayet hafif. Yani ufak işler dışında biraz daha orta işlere vurduğunuzda traktör zayıf kalabiliyor. Mesela bu işte de ön tarafı bayağı hafif. Yani ön kol olup da ağırlık olsa daha farklı çekecek. Sonuçta bu arkasına gider 5 metre lazer yani. Gayet iyi gidiyor bence. Şöyle az bir şey daha kaldı şurada. Geçen yıl biz burasını ekerken mibzer bir tohum attı, bir tohum atmadı. O kadar bozuktu yani. Çok aşırı bozuktu. Şurada ortada çalılar vesaireler vardı. Bayağı sıkıntılı bir tarlaydı. Çok da fazla da uğraşmak, yani sıfıra kadar düzlemek istemiyoruz. Niye? Çünkü mazot olmuş 37 lira. <laughs> O yüzden ne kadar az yaksa ekonomi bir traktör de olsa mazot yanıyor.
Ethem de bayağı alıştı lazere. Aylak kaldığımız artık çeltiğe lazer çekmeye gidiyoruz. Başka çaresi yok. Ben işi biliyorum zaten. O da iyice bir öğrendi. <laughs> Çalışmak lazım. Pratikliği iyice kaptı artık o da. Şurada bir şey var. Bakın şu ara şöyle, şu ara çukur kalıyor. Bakın çektiğimiz yere nasıl süper oldu. Şöyle göstereyim, belki daha iyi kamerada anlaşılır. Öyle hafif yükselti olması önemli değil. Yükseltinin uzun olması lazım. Ani dalçıklar, ekim, dikim, biçim her türlü sıkıntı. Bu ara biraz videolar aksadı. Çünkü ufak bir <laughs> talihsizlik yaşadım. Benim telefonum kırıldı. Neyse ki tamir oldu. Ekran ve kasası değişti. Tabii telefon iPhone'da biraz ciddi masraf açtı ama olsun. Şimdi Ethem'in telefonuyla çekiyorum da. Artık benim telefonum bugün geliyor. Yeni videolar artık gelecek yaptığımız işlere göre.
Evet, mesela böyle bir mesafede ben olsam ben de ileri geri yapardım, dönmek istemezdim. Bakın dedim ya işi öğreniyor diye. Yani pratikliğini de kaptı artık. Hemen hiç dönmekle uğraşmıyor, hemen ileri geri yapıyor. Ama çok az bir şey kaldı. Ya dedim geçen yıl ekerken buraya çıkıyorduk. Traktör karşıya geçerken mevzular havaya kalkıyordu. Yani bu saatten sonra artık onun imkanı yok. Yani bu kadarla bıraksak bile yeter. Bak şimdi ince ince, şimdi doldurdu biraz çukurdan sonra ince ince çekiyor bakın. Usta lazerci oldun ya. Bunlar taktikler. Bir de şurada çok az bir çukur alan var. O da o karşıdan biraz çeksek yeterli zaten. Görüyorsunuz baştan incecik doldurdu. Şimdi tatlı elini yapıp bırakıyor.
Traktör 15 km hızla giderken birden şurada takılında 3 kilometreye düştüğünde hiç herhangi bir sinme, stop etme ya da şaşırma, böyle duraksama olayının olmaması çok muhteşem değil mi? Yani lazer için böyle vario, CVT şanzıman, yani sonsuz şanzıman denen traktörler bence çok çok iyi. Evet, orada çukuru doldurdu bakın. 10 numara işlem oldu.
Videoyu artık sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz bir beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Yorumlar da süper olur. Yorum ve beğeni butonu önemli arkadaşlar. Bu şekilde olan videolar biraz daha üst seviyeye çıkıyor. YouTube önerilere düşürüyor. O yüzden abone olduktan sonra bir beğeni, mümkünse bir de yorum çok güzel olur. Şimdiden teşekkürler. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.